Dua mı ediyorsun?
Allah'ın Muhammed'i var ya.
He.
Allah'ın Muhammed'i.
Bizden razı olsun.
Hayır, bir dakika şu.
Ne istiyorsun söyle, istediğini söyle sen.
Ya ben şey istemiyorum, ben istemem.
Ha.
Ben istemiyorum, Erham'ı istemez, Erham'ı istemez. İstemez. Bu Allah'ına sahip çık.
Sahip çıkıyorum ben zaten.
Sana Allah'ın.
Allah'ın izniyle ben onların yanındayım.
Arkamızda sana canım. Seni seviyorum ha.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim benim.
Sen bana, sen karavana güldün. Gidiyor karavana sahip çıkıyor.
Garibanlara sahip çıkıyor, evet.
Erhamımız var, Erhamımız. Gel bak. Sana gönderiyor. Paranın niyet.
Ne içtin sen?
Can öyle işte.
İçtin.
Dedi benim anama söylüyor. Ölmüş anama söylüyor.
Söverler.
Yiyelim ha. Sıkma onu kafasına.
Yok. Değmez.
Sıkma Erham'ı.
Yok. Allah'a bırakacaksın her şeyi. Allah her şeyi gören, bilen. Değil mi?
Gece o operasyon oldu. Polisler getirdi, hepsini getirdi. Operasyonu polisler getirdi. Jandarma getirdi. Abi dedi, ne yapayım dedi bunları? Vallahi yer mi, ne yaparsan yap dedi. Devlet adamı mı? Bak, yanıma getirdi ha. Araplı devlet adamı yaptı.
Seni şimdi Videoya çekiyorum ben.
He, çek.
Paylaşayım mı?
Paylaş.
Paylaşayım ya.
He.
Hı.
He, devlet adamı. He.
Ya kardeş.
Biz kimi, iyi mi?